Öncelikle herkese merhaba. Bugün Sıfırdan serisiyle karşınızdayız. Premiumsuz, itemsiz, sıfırdan Pandora serverında neler yapabileceğimizi hep beraber göreceğiz. Umarım güzel bir seri olur. Serimize de bugün başlıyoruz. Neden Pandora diye sorarsanız hem premiumsuz hem itemsiz girebileceğimiz yeni serverlar arasında en uygunu olarak düşündüm. Burada amacımız çarımıza hiç premium almadan, çok fazla da oynamadan, artık ne kadar vakit bulabilirsek oynayarak bir takım itemler dizmeye çalışacağız. Çarımızı güçlendireceğiz. Bu yolculuğumuza başlayalım. Bakalım neler olacak. Priest seçtim. Muhtemelen S T R Priest yapacağım. Çünkü Int Priest'in takılarının dizilmesi, üstlerinin alınması çok uzun bir süreç olabilir. S T R Priest sanki birazcık daha mantıklı geldi bana. Bakalım, başladık serimize. Neler olacak? Gördüğünüz üzere göstermeyi unutmuş olabilirim. Üzerimizde hiçbir şey yok. Bankamızda hiçbir şey yok. Tamamıyla sıfırdan başladık. Bakalım nerelere kadar gideceğiz.
Görevlere devam ediyoruz. Gavolt, Cajun Cup, Captain, onları bir keselim. Bunları da bir ara basarız. Biraz para biriksin.
Alalım. Bak. Poacher'ımızı da keselim. Ulan şu gate'i hep yanlış seçeceğim herhalde. Bildiğiniz üzere başka serverda oynuyorum. Öne görev açılmış. Spoiler. Ver abi. Da ver. Var mı burada başka zımbırtı yok.
Son şu görevi de yapalım. Elimize bir silahımızı alalım. Güzel. Kaç atak? otuz sekiz. Hemen yanına da bunu taktık mı? Güzel. Her şey tamam. S T R'ye de verelim. Evet arkadaşlar. Günlük bu kadar yeter. Neler yaptık bugün? yüz K'ya yakın bir para. Gördüğünüz üzere bunlar çıktı. Bankaya bıraktığımız bazı itemlerimiz var. Genellikle Magellan aldık. Bunları basıp artı yediye geçirirsek eğer satarız. Pistin üstüne bir şeyler alırız. Artı yedi fabric set olur. S T R. Tabii ki bunlar ihtimal. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bence güzel bir bölüm oldu. En azından otuz levele kadar kastık. Yavaş yavaş çarımızı geliştirmeye, level kasmaya, geri geldiğinde farm yapmaya devam edeceğiz. Beni takipte kalın. Tekrar dediğim gibi eğer P K yayınlarını da seviyorsanız gece J R'den sonra Twitch platformunda yayın açıyorum. Hepinizi beklerim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.